Merhaba, bugün size kaçak akım koruma rölelerini anlatacağım. Kaçak akım koruma rölesi nedir? Kaçak akım koruma rölesi, elektrik tesisatlarında kaçağa karşı güvenliği sağlamak amacıyla kullanılan bir cihazdır. Bu röle, elektriksel sistemdeki kaçak akımları tespit ederek can ve mal güvenliğini korur. Kaçak akım, topraklama hatası, yalıtım arızası ve donanımda meydana gelen hasarlar sonucu oluşabilir ve elektrik çarpmalarına veya yangınlara yol açabilir. Çalışma prensibi. Kaçak akım koruma rölesi faz ve nötr akımlarını karşılaştırarak çalışır. Normalde fazdan çıkan akım ile nötrden geri dönen akım birbirine eşittir. Ancak bir kaçak akım oluştuğunda nötrden gelen akım miktarı fazdan giden akım miktarından farklı olur. Röle bu farklı algılar ve devreyi keser. Böylece elektrik çarpması riskini ortadan kaldırır. Kaçak akım koruma rölesinin özellikleri. Hızlı tepki. Kaçak akım oluşturulduğunda röle anında devreyi keser. Böylece tehlikeli durumları engeller. Topraklama hatalarını algılar. Topraklama hatalarına kaçak akım oluşumuna yol açabileceği için röle bu tür hataları da tespit edebilir. Sürekli izleme. Röle, elektrik tesisatında kaçak akımları sürekli izler ve güvenli olmayan durumlarda müdahale eder. Test düğmesi. Birçok modelde bulunan test düğmesi sayesinde sistemin düzgün çalışıp çalışmadığını kolayca test edilebilir. Kullanım alanları: Evsel elektrik tesisatları, endüstriyel tesisatlar, elektrik panoları, elektrik ekipmanları, havalandırma ve aydınlatma sistemleri, ısıtma sistemleri. Avantajları: Can güvenliğini arttırır, elektrik çarpmalarını engeller ve ciddi kazaları önler. Yangın riskini azaltır, kaçak akımlarına yol açabileceğin yangınların önüne geçer. Elektriksel donanımın korunmasını sağlar, cihazlar ve tesisatlara zarar görmekten korur. Yasal gereklilikleri yerine getirir. Birçok ülkede kaçak akım koruma rölesi kullanımı yasal olarak zorunludur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumum bu kadardı.